Arkadaşlar herkeslere merhabalar. Bugün aklımdaki kişinin benimle ilgili düşünceleri, duyguları, harekete geçme isteği, niyeti var mı, hareketi, action nedir, bunlara bakmak istiyorum. Buna yönelik olarak da iki tane ana destemi oluşturdum arkadaşlar. Aynı zamanda iki tane de yardımcı deste oluşturdum. Bu destelerden de açılımda faydalanacağım. Her iki destede de arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle bir kenara alıyorum. İki ana destemi görüyorsunuz siz. Birinci destem kırmızı destem ve ikinci destem ise lacivert destem arkadaşlar. Buradan seçim yapabilirsiniz. Eğer hala seçim yapmakta zorlanıyorsanız şöyle ikinci destemin üzerine bu yeşil şişeyi koymak istiyorum. Birinci destemin üzerine ise de bu beyaz şişeyi koymak istiyorum arkadaşlar. Bu arada da konsantre olup bir desteği seçebilirsiniz. Siz seçim yaparken ben hemen sosyal mesajımı vermek istiyorum arkadaşlar. Lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahalledeki sakin köşelere bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda gün içerisinde siz de lütfen en azından yarım litre dahi olsa, bir litre dahi olsa fazladan su içmeye özen gösterin arkadaşlar. Sosyal mesajlarımı da böyle verdikten sonra ben hemen açılıma geçmek istiyorum. Ama eğer siz hala seçmediyseniz gene bu arada durdurup seçebilirsiniz. Ben de bu arada suyumu içeceğim arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, eğer desteleri seçtiyseniz herhangi birisine ben hemen ikinci desteği kenara almak istiyorum. Birinci desteğiyle açılıma başlayacağım. Ama hala seçemediyseniz de şu an tekrardan videoyu durdurun. Bilmiyorum, belki durdurdunuz, çoktan seçtiniz. Durdurmadıysanız da şimdi durdurun arkadaşlar. Çünkü ben hemen desteği kenara alıyorum ikincisini ve birincisine sorularımı sormak istiyorum arkadaşlar. Şunu da şöyle koyayım şimdilik. Bakalım. Düşüncelerine baktım. Duygularına bakıyorum. İki kart birden geldi zannettim. Ve bakalım eylem tarafına. Şimdi bir de Rumilerden gene desteklemek istiyorum. Fikrini, duygusunu ve eylemini görelim istiyorum. Sonra da dönüşmekte olan enerjilere bakmak istiyorum dönüşüm tarotuyla veya neler dönüşmesi gerekiyor. Bunlara bir bakış atalım istiyorum. Zihninde dönüşen veya dönüşmesi gereken şeyler, aynı zamanda duygularında ve aynı zamanda da eyleminde neler neler varmış bir bakış atalım. Bakayım, siz kartları tam hepsini net görmüyorsunuz aslında ama ben zaten ekrana tutacağım. Her ne kadar ekrana tutacak olsam da kartları, şöyle şu görüntüleri birazcık daha sizin de rahat görmeniz adına şöyle kaydırmaya çalışayım.
Sanırım şimdi kartları çok daha rahat görmektesiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir bakalım bu kişinin zihin enerjilerine. Ölüm kartıyla açılışı yaptık. Oo, yanına da mahkeme kartı geldi. Bu arada çok ama çok ilginç bir şey var. Ölüm zaten Akrep Burcu'nun kartıdır. Mahkeme kartıysa da arkadaşlar Plüto gezegeninin etkisinde olduğu için de o da zaten Akrep Burcu'nun kartıdır. Burada gerçekten de bir şeylerden özgürleşme, bir şeyleri tamamen bitirme ve yeniye kendini açma. Gerçekten burada bir kurtuluş, bir dönemin, bir devrin tamamlanmasından sonra bir kurtuluş gelmiş arkadaşlar ve zihninde artık tamamen bittiğini düşünüyor ve tamamen yeni bir şeye adım atma niyeti içinde. Ve bunu da kendi içinden gelerek yapıyor. Dışarıdan başka insanların etkisiyle değil yani. Kendi içinde bu dönüşümü yaşamış zihninde, bakış açısında. Dinarların beşlisiyle de sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur diyor. Burada yaşanan durum her ne olursa olsun arkadaşlar, bu bitişten aslında bir pişmanlık, bir üzüntü duymuyor. Burada da ayrılık teması vardır para beşlisi kartında bildiğiniz üzere. Bu ayrılığı dahi yaşanması gereken bir şeymiş demiş ve kabul etmiş arkadaşlar. Bunu söylemem gerekiyor. Ve bakın burada bir tek eğer zaman zaman rahatsız olduğu durumlar varsa bu vicdandan dolayı olabilir arkadaşlar. Zihninde hala vicdan azabı çektiği konular da söz konusu olabilir. Veya kendi zihninde vicdan açısından artık kendi hesabını, kendi ödemesini, kendi muhakemesini yapmıştır. Ve bir yere, yani birilerini, bir durumları bir yere koyduğu için kendi kafasının içinde artık daha fazla bu konuları düşünmüyordur arkadaşlar ki zihin enerjisine baktığımda gerçekten de tamamen bir özgürleşme enerjisi var. Burada şöyle bir şey var. Kafada tamamen bitirdi mi yoksa kafada geçmişteki olumsuzlukları mı tamamen bitirdi? Bunları görmek istiyorum. Buna yönelik olarak da öncelikle duygu kısımlarına bakacağım arkadaşlar. Gene bir tamamlanma geldi. Olgunlukla beraber. Bakın duygularında ya aslında hem para prensi hem de asaların süvarisi, o da der ki Elif arzularını kutsar ve yerine getirir. Ve yanında da yapmak kartı geldi. Dünya kartıyla da tamamlanması gereken, yapması gereken duygularında bir şeyler var. Ama bunu tam olarak yapmıyor arkadaşlar şu an. Fakat bunun eyleme geçmeye isteğinin içinde olduğunu çok ama çok görmekteyim. Duygusal dünyasında artık gerçekten bu kişi mutlu olmak istiyor. Mutlu sona ulaşmak istiyor ve bu mutluluğu yakalamak için de ne yapması gerekiyorsa bunu yapma niyetinde. Burada şöyle bir senaryo daha aklıma geldi. Demin de biraz bahsetmiştim. Burada geçmişteki yaşanan tüm bu olumsuzlukların, sıkıntıların üzerine bir şey çektikten sonra arkadaşlar Tekrardan yeniden başlama niyetinde de olabilir ama tabii ki de bunun için yapılması gereken şeyler var, atılması gereken adımlar var. Bu adımları atarken de yine de burada bir temkinli olma enerjisi çalıştırdığını görmekteyim. Bu arada iki tane Akrep Burcu'nun temsilcisi, Dünya kartı zaten Satürn yani Oğlak Burcu etkisinde, Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları da burada diyebilirim. Sabit elementler yani kısacası. Bunu söylemek istiyorum. Eylemine baktığımdaysa hepsini görmüyorsunuz. İlk başta çıkan kartlar Kupa dörtlüsü ve kılıçası arkadaşlar. Aslında kendisini çok umutsuz, mutsuz, eylemsel olarak bir şey yapmak istemiyor. Buna şımarıklığı için de aslında burada da demiştim ya, para prensi ile biraz garanticilik, emincilik oynuyor. Emin olduktan sonra adım atmak istiyor ve ağır ağır bu adımları alıyor. Ama aslında bu işte şımarıklığından da biraz kaynaklanıyor ki yapması gereken şeylerin olduğunu, yani eyleme, harekete geçmesi gereken şeyler olduğunun farkında. Ve duygusal olarak da kendisini mutlu edecek adımları atmak için ne gerekiyorsa yapacak ki eylem olarak da kılıçasının gelmesi zaten bunu yapacağının bize tekrardan garantisini, müjdesini veriyor arkadaşlar. Burada şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer sizin kalbinizi bu insan kırdıysa, yani siz şu an bu konumdaysanız, bu durumdaysanız size böyle bir barış kupası uzatma niyetine geçecek de olabilir aynı zamanda. Siz de birazcık daha olumlu karşılamaya bakın olayları. Çünkü üstünde de para prensi çıktı arkadaşlar. Attığı adımlar sizin beklediğiniz kadar büyük olmayabilir. Ufak ufak da adım atabilir. Bu yüzden de yargılamak veya daha sert çıkmak yerine veya çok aşırı büyük farklı beklentilere girmek yerine adım atıp atmadığına, niyetinin gerçekten iyi olup olmadığına, gerçekten pişman olup olmadığına, hani bunları değerlendirmeye daha çok özen gösterin siz de arkadaşlar. Dinarların altılısıyla da Yakut Rabbimizin sadakasıdır diyor. Klasik anlatımda, klasik destede bildiğiniz üzere dinarların altısında zaten insanlara yardım eden, adaletin terazisi diyebileceğimiz bir terazi de var. Bir birey var burada. Burada eyleme geçerken şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arada fazladan böyle atıp tutabilir. Çünkü asaların süvarisi de geldi zaten üstüne. Burada söylemek istediğim durum size yapabileceklerinden fazlasını yapacağım deyip söyleyip söz verecek olabilir. Ama aslında yapabileceği şeyler o kadar değildir. En azından bu dönemde arkadaşlar, izlediğiniz süreçte. Ama siz yine de bu durumu hoşgörüyle karşılamaya bakın. Çünkü gerçekten değer verdiği insana gerçekten de ama gerçekten de adım atmak isteyen birisi olduğunu görüyorum. Ve attığı adımın da aslında değerli, anlamlı olmasını istiyor. Hani ben bir adım atacaksam Ufak tefek de olsa en azından değmesi lazım benim adım attığım durumda. Bir şeyler yapmak istiyorum. Vicdanım da bana bir şeylerin yapması gerektiğini söylüyor. Ben bunun farkındayım. Eyleme geçeceğim. Ama dediğim gibi yapacağım hareketin, eylemin de bir anlamı olsun düşüncesine sahip birisi var burada arkadaşlar. Ama burada dediğim gibi terazi de olduğu için biraz bu alma verme dengelerini kurarken siz de özen gösterin lütfen arkadaşlar. Çünkü burada bir taraftan bir taraf eğer çok daha fazla emek harcarsa, çok daha fazla harekete geçerse bu tatminsizlik, bu dengelerin bozulması durumları söz konusu olabilir. Bundan dolayı siz de işte tam mutlu olamayabilirsiniz. Ve burada o zaman hak ettiğiniz değeri görmediğinizi düşünebilirsiniz. Ama böyle çok aşırı beklentiye de girmek yerine, tekrar ediyorum bunu, bir tık daha olayları şey yapın. Ve burada görmüş olduğunuz üzere bu ağacın altında, burada tarlada salata diyebilirim veya lahana diyebilirim. Eken toplayan hani çiftçi kadınlar var, arkada çalışan gene çiftçi insanlar var. Yani aslında bu değerin emek harcanmadan kazanılmayacağının da farkında ve sizi değerli gördüğü için de buna yönelik olarak da aslında bir hazırlık mı diyeyim, eylem hazırlığına da girmiş bir şeylerin de planlarını yapıyor bu kişi kafasında. Bu yüzden size karşı ilk başta böyle çok ağır yavaş kalıyor gibi gözükse de aslında öyle değil arkadaşlar. Biraz o da emin olmak istiyor. Biraz o da kendi güveninin de yerine getirilmesini görmek istiyor. Yani ben bu adımı atacağım ama bunun karşılığı olur mu, red mi gelir? Bunları da düşünüyor olabilir arkadaşlar. Bu sebeple adımlarını atarken de dikkatli olmaya özen gösteren birisi var. Bir kısmınız için eğer bu ilişki tamamen bitecekse gerçekten de çok net bir şekilde bitecek. Bunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü birbirinize karşı hak ettiğiniz değeri vermediğinizi düşünüyorsanız ve birbirinize karşı artık hani bir şey, bir değer hissetmiyorsanız, yani o eskisi gibi o aşkın sihri büyüsü kalmadıysa, bu bir şeyler bozulduysa net bir bitiş de yaşanabilir. Duygulardan uzak bir bitiş de yaşanabilir. Çünkü burada kartların yorumları zaten iki farklı yöne doğru açılıyor arkadaşlar. O yüzden de birbirinizi gerçekten mutlu etmiyorsanız bu ilişkinin bitmesi gözükmekte. Eğer birbirinizi gerçekten mutlu ediyorsanız da arkadaşlar tekrardan bir araya gelme veya hiçbir araya gelemediyseniz dahi arada başka engeller de olmuş olabilir. Bu problemlerin ortadan çıkması ve birbirinize kavuşmanız durumu söz konusu. Kartlar bana böyle gösterdi. Sevgili birinci deste sahipleri. Umarım memnun kalmışsınızdır açılımdan. Ben yorumumu burada bitiriyorum ve de vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci desteğiyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.
Selam ikinci deste sahipleri. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine, fikirlerine, duygularına ve eylemine bakmak istiyorum. Ve hemen kartlarımı ilk başta fikirlerine, düşüncelerine niyet aldım. Şimdi şöyle duygularıyla ilgili olarak seçmek istiyorum. Son olaraksa bu ana destemden bakalım eylemlerine. Peşine hemen Rumi'den de mesaj almak istiyorum. Rumi fikriyle, duygusuyla ve eylemiyle ilgili ne söylüyor bize? Aynı zamanda da Osho'nun dönüşüm tarotundan fikirlerinde, duygularında veya eyleminde dönüşen veya dönüşmesi gereken enerjiler, durumlar neymiş bunlara bakmak istiyorum. Kartlarımı gene yampirik yumpirik yaydım. Hiç düzgün yayamıyorum. Hiç hiç. Benim gibi özgür ruhlu kartlarda. Yapacak bir şey yok. Neyse, bu kadar düzelttim. Eminim görüyorsunuzdur siz de. Hemen düşüncelerine bakalım. Burada düşüncede bir zafer, bir mutluluk. Değnek altılısı, değnek dörtlüsü. Büyücü, Allah Allah. Bir de başarısızlık. Heh. Şimdi burada arkadaşlar bu kişinin sizinle ilgili öncelikle değişen enerjisine baktığımda başarısızlık kartı geldi arkadaşlar. Burada yaşamış olduğumuz durum her ne olursa olsun başarısızlık, bir mutsuzluk, kendisini yetersiz hissetme durumlarını yaşamış olabilir arkadaşlar. Bunları yaşadığı için de bazı problemleri yaşamış olabilirsiniz. Fakat tam tersi şu ana kadar ilişkinizde aranız şu an iyi olsun, isterse limoni olsun, böyle kendisini çok yüksekten gösteriyorsa, çok başarılı, çok havadar gösteriyorsa da bunun altında da başarısızlık korkusu yatıyor. Bunu söylemem lazım. Çünkü ilk başta açtığım kartta değnek altılısı kartı geldi. Başarının, zaferin kartıdır arkadaşlar. Ve yanına çıkan bir diğer kartımsa değnek dörtlüsü ve peşine de büyücü kartı geldi. Büyücü de der ki Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Arkadaşlar burada Rumi'den gelen mesajla da şöyle bir şey hissetmekteyim. Burada bu kişi sizinle ilgili merak ettikleri, sizinle ilgili gizlide kalanları öğrendikçe, sizi daha da iyi tanıdıkça, sizin hakkınızda daha fazla bilgiye sahip oldukça kendisini çok daha başarılı, çok daha mutlu. Ben bu insanla bir zafer yaşarım, ben bu insanla bir kutlama yaşarım, ben bu insanla bir araya gelebilirim, ben bu insandan büyülendim, etkilendim, beni çok etkiliyor şeklinde hissetmekte. Ama dediğim gibi altta bir yandan da başarısızlık hissiyatı, başarısızlık korkusu da var arkadaşlar. Bu tabii ki de insanın geçmişte yaşadığı tecrübelerden de kaynaklanıyor olabilir.
Akaşik kayıtlardan kaynaklanıyor olabilir. Aynı zamanda bu da hayatta insanın bir sınavıdır arkadaşlar. O yüzden başarısızlık kartı çıktı diye lütfen kendi canınızı çok da fazla sıkmayın diyorum. Sonrasında sizinle ilgili duygularına baktığımda bakın para yedilisi, pardon para sekizlisi sizinle ilgili yeni bir şeylere başlamak istediğini, duygusal olarak emek harcamak istediğini ama yine de sizinle ilgili duygu konusunda acemi kaldığını bize göstermekte. Ve aslında bu zaman zaman çelişen düşüncelerinden dolayı da duyguları da çelişiyor ve para beşlisi, pardon ay hiç söyleyemedim bugün. Değnek beşlisini görüyoruz arkadaşlar. Değnek beşlisindeki mesaj da bildiğiniz üzere fikirlerin çatışması, bir uyumsuzluk hali süreci, hani bir yandan sabırlı olma, sebatla bir şeyleri yapma, bir yandan da daha fevri davranıp farklı fikirlerle bir araya gelememe, bir şeyleri tam toplayamama, bir uzlaşmayı sağlayamama durumları söz konusu. Kısacası zihninde bahsetmiş olduğum aslında bu iki zıt durumu da aynı anda yaşadığını görmekteyim. Burada zaman zaman birisi daha baskın, zaman zaman diğeri daha baskın geliyor. Bunlardan dolayı da böyle gitgelli duyguları, gitgelli tavırları, halleri size olmakta arkadaşlar ki kılıçların yedilisi de geldi. Her adımda bir tuzak vardır, fazla cesurca ilerleme diyor. Burada bana gelen bu mesajda arkadaşlar, gene yapmak kartı aynı yere geldi. Çok ilginç. İlk destede de buradaydı bu arada. Siz kandırılıyor musunuz? Veya acaba bu kişi beni kandırıyor mu diye düşünüyor olabilir. Bu başarı ve başarısızlık korkusunun altında yatan sebep işte. Bir de sizden çok etkilendiğini de zaten söylemiştim. Bu işte bir dümen var, bu işte bir şey var yahu diye düşünüyor olabilir. Ve eğer aranızda özellikle huzursuzluk çıkartıyorsa da sizin tavırlarınıza, sizin sözlerinize aslında çok ama çok dikkat ediyor. Yapması gerekenleri yapıyor musunuz? Yapılmaması gereken şeyler mi yapıyorsunuz? Bunları ölçüp tartıyor arkadaşlar. Bunu söylemem lazım ve bu yaklaşımında, duygularında aslında size bir kurnazlık enerjisi de çalıştırdığını söylemem gerekiyor. Çünkü dediğim gibi zihinsel olarak da şu çatışma kısmını bir kenara atıyorum. Ağırlıklı olarak sizden çok etkilendiği için ve işte bunu bir kenara koydum fakat bu da derinde ne yazık ki çalıştığı için böyle gitgelli, zıt, iki ucu farklı farklı durumlardan dolayı böyle hareketlere, eylemlere giriyor arkadaşlar tavır olarak. Ay, eylemlerine baktığımda ben böyle hıh oldum. <laughs> Kartların hepsini görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle azıcık daha yukarıya alayım bunları. Siz de daha rahat görün.
Evet. Kupa ası ve kupa altılısı geldi. Eğer özellikle zaten geçmişten tanıdığınız biri ise, yani bir şeyler yaşadığınız, bir ayrılık oldu veya duygular var ama arada henüz bir şey yaşanmamış da olabilir. Başka problemlerden, başka şeylerden dolayı arkadaşlar. Durum her ne olursa olsun tekrardan bir araya gelme, kendi duygularını sunma, kendi aşkını saf bir şekilde sunma ki aptal yürek geldi. Bunu görmekteyiz. Ben burada aynı zamanda dinarların asındaki öncelikle mesajı okuyayım. Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur diyor. Şimdi burada sıcak ve soğuk gibi iki zıt durumdan zaten bahsetmiştim ve kurnazlık enerjisinden de bahsetmiştim. Ama burada size geldiğinde gördüğüm şey saf bir şekilde aptal yürek iyi niyetle gelecekti. Hani şu korkuları var demiştim ya, başarısızlık gibi, o yüzden bu ikiyüzlülük, kandırılma gibi, hani bu negatif enerjilerden uzaklaşıyor, yapması gerekeni yapıyor bu konuda ve işte saf bir şekilde size adım atıyor, size geliyor çünkü hem iki as geldi, hem kupa altılısı geldi, hem de aptal yürek geldi. Eylemine baktığımızda gerçekten size bir eylemi var. Burada şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Zaman zaman aranızdaki insanlardan da haber alabilirsiniz. Zaman zaman zaten sizinle ilgili sizi takipte, sizi deniyor, sizin hareketlerinizi gözlemliyor, ölçüyor demiştim. İşte siz bu durumda her ne kadar başarılı yaklaştığınızda, her ne kadar dememem gerekiyordu, ona bir an kal geldi bana. Ne kadar başarılı, onu tatmin eden cevaplar veriyorsanız o size o kadar güveniyor ve bu güveni bu kadar arttıkça da arkadaşlar saf bir şekilde iyi niyetli size adımını atmak istiyor. Burada kuş temaları da gözüme çarptı. Ve bu kuş temalarından gelen şey ise söylemek istediğim şey şu. Aranızda bir sürtüşme, bir haberleşememe, bir mesafe, bir engel durumları söz konusuysa da tekrar iletişime geçeceksiniz. Ve bu sefer iletişime geçtiğinizde her şey çok çok güzel. Hani hem çifte as geldi arkadaşlar, tekrar ediyorum. Hani hem sağlam bir zemin üzerine hem de yoğun duygular üzerine kurulu bir şekilde adım atacak size arkadaşlar. O yüzden siz de karşınızdaki insanın güvenini kazanmaya lütfen ama lütfen özen gösterin. Onun hala emin olamadığı konular, durumlar, yerler varsa da bunlar zaten kendiliğinden çözülecek. Çünkü sizden gerçekten çok ama çok etkilenen birisi var diye zaten yorumun başında söylemiştim arkadaşlar. Eylemi var mı? Evet, Allah'ın izniyle eylemi var. Zaten zihinsel olarak da zafer kartı gelmişti ya, eyleme geçmeyi de düşünüyor ve zaten buna yönelik olarak da işte bir şeylere başlamak istiyor duygusal olarak da yani. Sizinle ilgili gerçekten de güzel hayalleri, güzel fikirleri olan birisi var. Ama dediğim gibi Güneş bile daha da anlamlı olabilmek için aslında aya veya geceye ihtiyacı vardır arkadaşlar. Aydınlık ve karanlık yüzün aynı anda ikisine birden ihtiyacımız vardır. Zaman zaman böyle korkuları, endişeleri, bilinç altında yatan durumlar söz konusu olsa da işte bunlar da bizim hayatımızda bir sınav olduğu için bunların ne kadar sınav olduğunun bilincinde olursak, farkına varırsak ve bunlarla ne kadar mücadele edecek gücü kendimizde bulursak arkadaşlar, korkmadan ilerlemeye çalışırsak işte bu sorunların üzerinden Allah'ın izniyle geliyoruz ve sınavları başarılı bir şekilde veriyoruz arkadaşlar. İnşallah aklınızdaki insan da bu şekilde kararını alıp verecek diyorum. Ve ben sizin için yorumumu burada bitiriyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Size de vakit ayırıp dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim ikinci deste sahipleri. Bir başka açılımda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.